Sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere üslü sayılarda tam kare ifadelerdeki bu 4 sayının ikişer ikişer birbiriyle nasıl ilişkili olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle 12'nin karesinin 12 çarpı 12 olduğunu biliyoruz. Bunu çarptığınızda 144 sonucunu bulacaksınız. 21 ile 21 sayısı, 21'in karesi yani, iki kez çarpıldığında 441 olduğunu bulacaksınız. Şimdi 12 sayısının tam tersten yazılışı 21 şeklinde olacaktır. 144 sayısının tam tersten yazılışı da bize 441'i verecek. Aynı mantıkla size bu işlemi yaptırmak istiyorum. 13 ile 13'ün çarpımının 169 olduğunu görüyoruz. 31 ile 31'in çarpımının da şimdi 13 ile 13 şu şekilde gidiyor. Tam tersi 31 olarak incelediğimde bunu yine tersten okuduğumda 961 sonucunu bulacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın.